Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Dizimizin yeni bölümle ilgili birkaç saat sonra spoiler bilgilerle sizlerin karşınızda olacağım. Şu an herkes hastanede arkadaşlar. Bugün hastane seçimleri olacak. Zaten oluyor şu an. Herkesin karavanı hastanenin önünde. Kamera arkası görüntülerimiz birkaç saat sonra yine gelecek arkadaşlar. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in birkaç saat önce video görüntülerini paylaştım. Kimler izlemediyse kanalıma girip izleyebilir. Sizler de hala kanalıma abone değilseniz ise aşağıdaki bulunan butonlardan kanalıma abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden anında haberdar olabilecek.